İlk defa e, hep beraber deneyimleyeceğimiz bir e, Cumhurbaşkanı adayı ön seçiminin e, başlangıcını e, İzmir'den yapacağız. İzmir çok güçlü başlangıçların e, şehri ve e, büyük zaferlerin son e, gününü bize e, yaşatmış e, önemli bir şehrimiz, canımız, moralimiz, renkleriyle, insanlarıyla ve ülkeye, milletimize bakışıyla en zor anlarda coşkusuyla çok özel bir şehrimiz. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasi devrimi olan ön seçimin kampanyasının başlangıcını bu duygularla buradan ilk adımı atma niyetiyle yola çıktım. Bu güzel ev sahipliği için değerli il başkanımıza, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve İzmir'deki bütün örgüt üyelerimize, kıymetli İzmirlilere çok teşekkür ediyorum. E, açıkçası e, İstanbul'dan buraya gelirken bu kadar sıcak, bu kadar ışıl ışıl bir güneşli günü beklemiyordum. Her şey bir mesaj. E, biraz sisli, puslu bir havada biraz zor bir iniş yaptık. O da yolun aslında kolay olmayacağını e, bize gösteriyor. Ama yol ne kadar zor olursa olsun sonucunun aydınlık olacağını, güzel güneşli günleri bize yaşatacağını simgeleyen bir İzmir'e geliş yaşadık. Bu bakımdan çok mutluyum. İzmir'in iki yakasını birlikte geçeceğiz. Bir taraftan Göztepe Kaşkolu'yla başladık, atkısıyla başladık. Karşıya geçeceğiz. Orada Karşıyaka'nın atkısıyla yolumuza devam edeceğiz. Zaten temel amacımız yakaları birleştirmek, renkleri birleştirmek, insanlarımızı birbiriyle sevgi, saygı ve tutkuyla yaşam sürdükleri bir ülke var etmek. Bu duygularla yolculuğumuz çok güzel bir yolculuk. Yolumuz açık olsun. Bu zor yolculuğun sonu aydınlık ve güzel olsun. Temennimiz bu. Sizlere de basın mensuplarına da yoğun emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. En zor koşullarda görev yapan, bugünün zor zamanının belki de en ön sıralarındaki temsilcilersiniz. İzmir'de de ön sıralarda kadın medya mensuplarını görmek de ayrı bir güzellik. Sizlerin vesilesiyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü de tebrik ediyorum. İnşallah kadın varlığının, kadının gücünün ülkemizin geleceğinde bizim yol haritamızda ki en ön sıralarda duran bir maddemiz, Türkiye'nin geleceğinde eşitlikçi duygularla E, hiçbir e, sorun, hiçbir ayrımcılık yaşamayan bir geleceği e, var ettiğimiz günleri birlikte yaşarız. Zorlukların, zorlukların hayatımızın böyle çok somut bir gerçeği olan bir süreci yaşıyorum zaten. Yaklaşık e, altı buçuk yıldır e, zor olmayan bir anı ben hatırlamıyorum. E, şu anda giderek zorlaşıyor e, belki süreç ama bu e, benim şahsımda vücut bulacaksa da ülkemizde kimin hayatı zor değil ki şu anda? Emeklinin mi kolay? Ya da gazetecinin mi? Ya da iş insanının mı? Ee, ya da e, fikrini özgürce söylemek isteyenin e, hayatı kolay mı? Herkesin çok zor bir hayatı var. Öğrencinin hayatı kolay mı? İlkokula giden bir çocuk bile e, geleceğim ne olacak diye soruyorsa daha bundan acı bir soru sorulabilir mi bir yöneticiye? İlkokuldaki çocuğun e, gelecek kaygısının yaşandığı bir başka ülke var mı? E, bu kadar e, umutsuz ve geleceğe bu kadar karamsar bakan e, bir toplumun e, yaşadığı bu günlerin e, sorumlusu olan bir avuç insanın e, bana yaşatacağı zorlukların e, açıkçası benim bünyemde, vücudumda, ruhumda, e, saçımın telini bile titretecek kadar gücü yok. Elbette tedbir alacağız. Elbette güçlü bir tedbir konusunda yoğun çalışacağız. Bu tedbirin en büyük güç kaynağı da halkımız. Olabildiğince halkımızı bilgilendireceğiz ve ben e, Türk toplumunun e, vicdanına, adaletine, e, haksızlığa, zulme karşı duruşuna yürekten inanıyorum. Dünyada çok nadir milletlerde böyle bir duruş vardır. En güçlü duruşa sahip milletin e, yüce Türk milleti olduğuna inanıyorum. E, o duygularla çok cesur bir biçimde yolumuza devam ediyoruz. Hasan Tahsin'in e, ülkenin kurtuluş mücadelesi için attığı ilk kurşunu e, biz bugün e, bir e, maraton koşusunun e, ilk fişeği diye tarifleyelim. E, Allah bu ülkenin her insanını kurşunlardan korusun, e, şiddetten korusun, zulümden korusun. Zaten Hasan Tahsin o ilk kurşunu e, sıkarak yaşamına mal olan mücadeleyi başlatarak vermiş olduğu mesaj bu ülke barış ülkesi olsun mesajıydı. Biz de o mesajın, e, barış mesajının bugünkü temsilcileriyiz. Elbette kadın politikaları çok geniş bir konu ama az önce söylediğim gibi e, ben e, siyaset yaşamımın birçok sahnesinde Allah'ım beni e, güzel anneme, güzel eşime, güzel kızıma, güzel kız kardeşime mahcup etmesin diyerek çok dua etmişimdir. Onlara mahcup olmamak demek, bütün kadınlara mahcup olmayan bir yönetici olmak demektir. Yoksa onlara hesap veremem. İnşallah en güzel kadın politikalarını bu ülkede var edeceğiz. yirmi üç Mart'a kadar Her şey olabilir. Bazen siyasette şöyle cümle kuranlar var. O zamana kadar kim öle kim kala. Yani hayat fani zaten. Yarını bile bilmiyoruz. Ee, ama e, Yaradan'ın e, bize güzel bir e, emri var. E, hiç ölmeyecekmiş gibi e, bu dünyanın güzelleşmesi için mücadele etmeye, yarın ölecekmiş gibi de e, Yaradan'ın bize e, sunduğu bu yaşamı en ahlaklı, en güzel bir biçimde yaşamaya e, kararlı insanlarız bizler. O bakımdan yirmi üç Mart'a kadar şu olacak, bu olacak diye bir bakışımız asla olmaz. E, zaten mesele şu değil yani. Mesele menzilde, bizim menzilimiz belli. Cumhurbaşkanı adayını Cumhuriyet Halk Partisi belirleyecek. Ben o yolculuğa talibim. E, o yolculuğa talip olduğumda milyonlarca insanla bu yolculuğu yürümek istiyorum. On milyonlarca insanın desteğini almak istiyorum. Ama günün sonunda e, yarınlarda o oldu, bu oldu, şu oldu değil. Bu bayrak yarışıdır. Günün sonunda bugün başımıza e, musallat olan bu kötü yönetimin gidişidir bizim esas hedefimiz. E, bu büyük bir yol arkadaşlığıdır, yoldaşlıktır, dava yolculuğudur. Meseleye böyle bakıyoruz. Onun için ne yirmi üç Mart bizim için bir e, endişe e, eşiği ne de bir başka tarih. Allah yolumuzu açık etsin. Sınır dışı ile ilgili de e, şunu söyleyeyim. Tabii üzücü bir e, Suriye e, gündemi yaşıyoruz. E, ne yazık ki Suriye bölgesinde çatışmalar, e, özellikle Lazkiye ve Tartus bölgelerinde e, bu tartışma, e, bu çatışma ortamlarının e, var olma endişesini taşıyarak ilk günden itibaren Suriye'de demokratik, her kesimi kapsayan ve gerçekten Suriyeli e, insanlara ki özellikle bu ülkede yaşayan, e, şu anda var olan mültecilerin tekrar ülkelerine dönebilecekleri kapsayıcı bir e, devletin oluşması konusunda uluslararası bir işbirliğinin şart olduğunu e, defalarca dile getirmiştim. E, bugün de aynı duygularımızı ifade ediyoruz. Aksi takdirde e, Suriye'de e, çok sıkıntılı günler oluşabilir. Zaten ülkemizin çevresinde oluşan bu e, ateş topu gibi gündemlerin her birisinde insanlara e, bu yönüyle hem yol gösterici, hem e, moral, hem ilham kaynağı olan bir ülke olmalıyız. Bu konuda da sıkıntılarımız var ama temelde bugün yaşanan çatışmalarda ve ölen e, insanların varlığı bizi endişeye sürüklemektedir. E, bu konuda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, sürece mutlak müdahil olması gerekir. Bu sürecin öncelikli olarak e, en e, tehlikede Duruma götürdüğü ülke ülkemizdir, Türkiye'dir. Bu farklı sorunlara ve sebeplere de sonuç gösterebilir. Başta yeni mülteci akınları gibi. O bağlamda endişeyle takip ediyoruz. Umarım Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak en doğru biçimde, en doğru şekliyle sürece müdahil oluruz. Oynadınız. Kendi güzelliğiniz gibi harikasınız. Kadınlar günü, genç kadınlar. Neyse, öğreneceğim bu arada sizinle oynamak.
Biraz gidelim mi geri?
Bildiri veriyor. Bu bildirinin Türkçe şeyi. Bugün de yönetimden memnun değilseniz toplanın diyordu. Bugün İzmir'de yirmi üç Mart'ta tüm sandıklarda kaç kişi olduğumuzu göstereceğiz.
İnşallah. Büyük büyük emeğiniz için e, çok teşekkür ederim. Ben de açıkçası en fazla arzu ettiğim şey, hiç kimse hani bu seçim bir ön seçimdir, Ekrem İmamoğlu bizim e, tek adayımız diye düşünmesin. Her eksik oy e, bizim için çok önem arz etmektedir. O bakımdan her eksikliğin her fazla bir oy için büyük bir mücadele verilmelidir. Bu manada e, İzmir'in en ön sıralarda koşacağına yürekten eminim. Size ve bütün örgüt.
ربنا ولا تحمل. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم
Güzel anneciğim, sağ ol. Anneciğim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım buradayım. Görürsen haber versene. Berat, görürsen haber ver.
Güzel adam.
Başkanım. Yolu açar. Başkanım. Başkanım.
Ya oraya bak. Sağ olun.